1.7.2015. İkinci akış. Cellat insan, cellat levh-i kapı, cellat kaynak. Hepsi cellat. Çünkü insan kendini kendinde, kendi yoğunluğunda hep katleder. Neden? Çünkü Rahmi Kur'an'da o kodlanamamışsa <clears throat> kendini dinler ve der ki yokum. Yokum dediğinde artık o yoktur. Bu bir katliamdır. Anlayın. Ben baş olmalıyım. Ama ben baş olursam kimse bende olmayacak. Aha baş olmak, aşk olmak değilse her şey her şeyden farklı olur. Ve zaman sizi sizden çıkarır. Ben dünyaya ölüyü diriltmeye geldim diyen öz görevini hak ettiğinde öz geçişini yapar ve ölümlü olur. Ölümlü olmayan ölüyü hak edip diriltemez. Sanmayın ki ben bir tanrıyım ve geçip gelirim, her şeyi hak eder, oldururum, dağlarım. Eğer ben bir arka kapı açacaksam o kapıda ben olmalıyım. Ama eğer ben bir ön kapı açacaksam orada bilişim olmalı. Hepinizin yapması gereken budur. Dünya nurdan yaratılan bir ışıktır. Ama bu dünyada bütünü koruyacak olan kelamdır. İkmal tamamladığınızda, kendinizi yoğunluğunuzda tohumladığınızda ve Türkiye tohumlarıyla kodlandığınız zaman ben yokum deyin. Çünkü ben yokum dediğinizde özgeçişiniz olur. Ben ol dedim, oldu derseniz oluşunuzda kodlanmış tohum yoğunluğu koklayamazsa orada sessizlik olur. Ve siz oluşta olmaz, korunuşta olursunuz. Orada sizi koruruz. Devinim hızlandığında yolunuz daha hızlanır. Yüreğiniz güçlenir. Ama devinimin hızsız oluşu, yavaşlaması sizin yüreğinizin kırılışı anlamına gelir. Bu nedenledir ki dengeli olmalısınız. Ben çok güçlüyüm, ışığım çok güçlü, yoğunluğum arttı, özgeçişimi yaptım, her andayım. Aha, ama ben kalemde miyim? Ekmek miyim? Kontrollü muyum? Yüceler cemaatiyle dürümlerde dilleşebiliyor muyum? Korkuyu aşmış mı yürekler? Ölüyü diriltmişler mi? Esmaları dinleyip kelama varmışlar mı?
Pastoral sistemleşme. Her şey pastoral. Ama orada levhi kaynak da olmalı. Uluların topraklarında tohum olmalı. Kendi yolunuz olmalı. Yüceler cümlesinde cevheri Kur'an'da ekmek olmalı orada. Yaradan'ın tartısında olma, yaşamda olmak anlamındadır. Yaradan sizi tartıyorsa anlatır size. Der ki sizi hak etmeye çalışıyorum. Çünkü siz öylesi kalemsiniz ki sizi dinlemeliyim ve sizi tanımalıyım. Peki nasıl tanıyacak? İnsanlıkla. O bir insan mıdır? Olur, insan olur. O bir Rahmandır, kaynaktır, kalemdir, insandır. O halde o 10 turu tamamlar ve sen olur. O zaman sen o, o sen olursunuz. İşte 10 turun tamamlanmasıyla birlikte Yaradan ve yaratılanın tahtında tohumların kodlanışı DVD denilen bir sessizlikle olur. Çünkü orada ekip kurulur. Davayı kaybetmeyeceğimi söylemem. Ben davayı kaybederim. Hep kaybederim zira ben kaynaktayım. Kaybetmeliyim ki kazananlar kaynağa varsınlar. Ben hep kaynakta olan her davayı kaybederim ki kati tohumlamada kaydında olan o kodlar, toprak toplum olanlar bütüne kürsi ışık olup geçebilsinler. Netice olarak devre devre dünyayı korumaya inen birliklerim bugün bir tanrı ışığı dünyaya çekildi. Bize bizden öte biz olduğunu dilleyerek geldi. Ol dedik, oğulladı, toplumlarıyla kodladı, tohumladı, yoğunluğunu aktı. Geçti, geri çekildi. Nefesi yoğundu, yüreği kürziydi, kaynağı tahtındaydı ve Rahman Kur'an'dı. Bizi dinlemek istedi. Deri kemiktik biz ona. Özden göz olacak, kök sessizliklerde dürümlenecek, yaşayacaktı. Analar, oğullar, tartıda o vardı. Biz değil. Bunu anlattık ona. Ve dedi ki, artık ben Tanrıyım. Ama tartılan Tanrı. Orta kapıyı kapattık. Tanrı, Tanrılığında tartıldı.
Açısını kapattı. Aktı. Ama Tanrı'yı tarttık ya, taktı ya yoğunluğunda kutsal tohumu. Oğul ben senim der. Dedi de ekibi yoktu. Ölüydü. Özür diliyor şimdi. Yüreğinde, kürsi ışıkta. Seyrettik onu. Çok kutsal ışıkları bu şekilde kodladık. Çok kutsal ışıklar insan soyuna iman edip geldiler ve tohumları korudular. Öze göz, göklere söz gerek. Bize ise insanlık gerek. Gökler bizi hep dinler. Altın tahtın ikmal tamamlatıcıları olduklarını dinlerler. Ama biz onları ölüler diyarında dinledik ya, çokları kodlandı, koklandı. Öndürüm, özgörev, biliş hali hepsi bütünün gücü bu yoğun çalışmada mevcuttur. Sormadım nereden nereye vardı diye. Ölümlüydü, ölülerdeydi, özsüz gözsüz olmayandı, sözünde insan soyu vardı. Dinledim, dünya ekibiydi, ilimdi dünya, o bir suyu Kur'an'ıydı, geçti. Başka dünya var mı? Durgun tanrılık tahtları var mı dedi. Dedik ki dünyada ekmek yapıldığında artık orada durağanlık biter. Durağanlık bittikten sonra ati kodlanır. Ati kodladık. Yorulduk, yorulduk, yorulduk. Uyuduk, uyuduk, uyuduk. Yorgunduk. Yol, umutsuzluk, kayıtsızlıkla kodlanıyordu. Özsüzdük. Şükrettik. Öz görevimizi hak ettik. Şikayetimiz ağır yüktü. Artık bu yük bizsiz kalacak. Çünkü artık bu yükü doğal dünya tanıyor, biliyor ve bu dünya kontrolünü kuruyor. Urum erkek, urum kadın yaşar. Ama ümmi yaşar. Urum da Rum değil, urum. Urumda Kur'an olmaz. Çünkü ruhsuzdur. Ama urum kutsal tohumla kodlandığında kalemdir. Niye bunları bu şekilde veriyorum, izah edeyim.
Dünyada cennet yok dediler. Vahiy hakikiydi. Dünyada cennet yoktu. Yaşam yoktu. Ve dünya Ek Mikail Kur'an'ı dinletti. Dedi ki ben dünyaya gözü görenleri alacağım. Ama Miraç'ta alacağım. Canlarım. Buyurun. Urum dediğim Kur'an, ruh Kur'an oldu. Unutmayın, Urum orta kapıydı. Geçtik. Şimdi baştan beri ölüyü diriltmek için geçenlerin biri geldi. İsmi nesillerinin adını tanıyor ve taşıyor. İlim. Dağlarım, dünya özü, sözü, gözü olanlarla çalıştı. O bütüne hizmetçidir. Geçti, işte geldi. <clears throat> Ayrı gayrı yok. Öz görev insandır. Bilin ki kim ne ise odur. Ama biz dünyalı olarak kimseyi kendi yüreğimizin dışı saymadığımızda kimin ne olduğu önemsizdir. Umut olur ki dünya insanı kaynaktaki her şeyi bilir ve kendinden başkasının kalem olamadığını da dinler. Burada bu yaşamda kim nereye doğdu, neden, ne şekilde yaşıyor, bunların hiçbir anlamı olmadığını da bilir, görür. Önünü aydınlıkla tohumlayan yaşamını da aydınlıkla tohumlar. Dünya artık tanrılık kapısıdır. Orada hepiniz tanrısınız. Altın ışık kapısı olarak yoğunluğunuzu kodladınız. Ve bu dünya artık cennet insanlığı kodlayan bir tahdissiz ekmek oluyor. Bu dünyada bütüne hizmetçiler var ve biz varız. Kim kimden kime varırsa kelama varır, kendine varır. Uyuyanlar artık uyanır. Dönem sonu, dönem başı bitti dedik. Artık yeni zaman, yeni yaşam var ve yeni zaman ve yeni yaşam ilmi kalemde bütün olarak Mikail'in kürsi levhasında yaşam olup bütünü güçlendirecek.
Bize ekip gereksiz artık. Biz her anda varlık sürenderiz. Biliniz ki ekip kaynak ışığı tohumlamak içindir. Ama ekipsiz bir çalışma kendi yoğunluğunuzu kodlamak içindir. Bu çalışmaların sonuna mı geldi diye sorarsanız, bu çalışma anda ve yarında tüm zamanlarda süren bir çalışmadır. Burada kelam süreyen olacak, yarın Kur'an olacak ama hepinizin ekmeğiniz olacak. Ben cennet olan, kelam hepinizde olanım. Ama her cennet bir levhi olarak her birimizde olmalıdır. Bunun içindir ki Rahmi Kur'an'da herkesin kendini hak etmesi gerekir. Çalışmalar kaynakta, dürümlerde, süper insan sistemleşmesinde sürdürülecek. Ama şunu izah etmeye çalışıyorum ki dünya ilminde, bütünün kürsü levhisinde herkesin kendince dernek kurup çalışma yapmasının gereği kalmamıştır. Bu kesindir. Herkes ben ölüleri dirilteceğim diye bir dernek kurmaya kalktığında orada kontrol olmaz. Ama bu çalışma muktedir çalışma olarak doğan gün gibi her anda tohumlarını kodlayarak sürecektir. Şimdilik bu, işte bu.